Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde relationship, yani tablolar arasındaki ilişkinin nasıl programlanacağını göstereceğim. Relationship birbirine bağlı tablolar için e, kullanılan bir tanım. Bir tanım, yani ilişki olarak tanımlıyoruz. E, üç çeşit ilişkimiz var yani. One to one ilişkisi. E, burada iki tablomuz var. İkisinde de birbirine bağlı tek kayıt var. Örneğin benim genel bilgilerim bir tabloda, kimlik, T C kimlik bilgilerim bir tabloda diyelim. Benim bir genel bilgim var, bir tane de T C kimlik bilgim var ve bunlar tektir. İki tabloda tutuluyor fakat her iki tabloda da tek satırdır. O zaman biz buna one to one diyoruz. Yani tek kaydın tek kayıtla ilişki tutulması. İkinci yöntem one to many. Bir kaydın bir kayda ait birden fazla şey var. İlişki var. Örneğin bir bizim örnekte bir kategorimiz var ve ona bağlı ürünler var. Bir tarafta çok var, bir tarafta da tek var. Buna one to many diyoruz. Yani her ürünün bir kategorisi var. Fakat bir kategorinin çok ürünü var. O zaman one to many'ye giriyor. Ee, bir de many to many var. Ee, orada da arkadaşlar her ikisinde de örneğin bazı durumlarda sistemlerde olabilir. Mesela bir ürünün birden fazla kategorisi var. Bir kategoriye bağlı birden fazla ürün var. O zaman burada many to many ilişkisi kuruluyor. Yani çoklu çoklu kategori dediğimiz durum söz konusu oluyor. Evet, şimdiki yap yapacağımız durum one to many, yani ürün ve e, kategori ilişkisi. Evet. Bir tane ürünümüz var. Şu gördüğünüz gibi. Ve kategori I D ile kategoriye bağlamış olduk yani. Şu ilişkiyi bağlamış olduk. İlişkiyi bağlayabilmeniz için bu tablonun adı alt çizgi I D demeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bir isim vermeniz gerekiyor. Kendisi gidip bu ismi bulup ilişkiyi sağlayacaktır kodları yazarsak. Evet, kullandığımız kütüphane burası. One to many'de arkadaşlar. One to many'de yapmamız gereken örneğin kay kayıtlar ve yorumlar şeklinde örneklemiş. Diyor ki eğer sizin tablonuzun adı, sizin yani modelinizin adı art plus, yani artı alt, alt çizgi I D demeniz gerekiyor. Yani eğer comment'te post I D olarak kaydetmeniz gerekiyor. Biz de zaten bu formata göre kaydetmiştik, oluşturmuştuk. Yani kategori için kategori I D dedik.
O zaman bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunun için arkadaşlar karşılıklı modellerde e, şey açıyoruz. Karşılıklı modellerde e, birbirlerine fonksiyon açıyoruz. Evet. Şu modelin içerisinde diyoruz ki bir product e, fonksiyonu oluşturuyoruz. Product tablonun adı, modelin adı değil. Ve bu bunun içerisinde return diyeceğiz. Has many diyoruz. Yani çok çoklu var. Has many product var diyoruz. Product e, modelini buradan çağırıyoruz arkadaşlar. Buradan çağırmış oluyoruz. Bu şekilde çağırıyoruz. Bunun e, buna cevap verebilmesi için product'ta da bir fonksiyon tanımlamamız lazım. Yani ters bağlılık ilişkisi, yani inverse belong dediği, yani şu yapı. Evet, şunu kopyalayayım. Daha mantıklı olmuş oluyoruz. Yani şey ait olma durumunu diyoruz ki kategoriye aitlik var burada bu tabloda. Ne var? Belongs bir aitlik var. Ne? Kategori class'a ait var. Yani birbirlerine cevap verecekler. Şimdi bunu bu kadar. İlişki bu kadar yani. O tabloya ait bir I D koyuyorsunuz. Ona isme dikkat ediyorsunuz. Sonra her ikisine alttakine belong belongs to diyorsunuz. Üsttekine has, has many diyorsunuz. Ve bu şekilde tanımlayınca ve şeye göre artık bu e, bir üstteki tablodan direkt sanki bağlanmışız gibi alan çekebiliyoruz. Yani artık product'ta kategorinin istediğimiz alanını çekebiliyoruz. İstediğimiz alanını çekebiliyoruz. Evet. Bizim şu listemiz vardı. Bir çalıştıralım. Önceki durumunu şey yapayım. Burada bir şey yaptım. İlişkiyi yazdırdım da. Daha önce böyleydi. Yani şöyleydi. Tabloda kategori I D var. Yani tablo isterseniz bakalım. Product tablosunu hemen bakalım.
Gördüğünüz gibi bir bilgi yok burada. Sadece I D var. Kategori I D var. Ben buna, yani kategori I D, şuradaki yazan I D'nin bilgisini çekmek istiyorum. O zaman çekelim o bilgiyi. O bilgiyi çekebilmemiz için arkadaşlar şey yapıyoruz. Burada artık biz <clears throat> şu mantığa göre yapacağız arkadaşlar. Şuradaki diyor ki artık oraya diyor fonksiyonun adı ve alan adı. Fonksiyon hangi fonksiyon? Şuradaki fonksiyon. Şu kategori fonksiyonu. Diyorum ki burada diyorum ilgili kategori fonksiyonumuz bu. Bu fonksiyondan git, bağlı olduğun ilişkiden git kategorinin title'ını yaz diyorum. Ve kategorinin title'ını getirecek. İşte, evet, şimdi deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bunun kompütere bağlı. Değiştiriyorum mesela bunu. Aslında kompütere bağlı olmaması lazım. Öyle yazıyorum. Bilmiyorum, sadece sallıyorum. MacBook bitişikmiş.
Evet, şeyi de laptop olarak seçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi laptop. Bunu da computer'dan seçip laptop'a aktarıyorum. Bunlar hepsi e, yanlış kaldı şeyleri. Desktop bu mesela. Evet, bu şekilde ilişkiyi sağlıyoruz. İlişkinin bu şekilde çalıştığını görmüş olduk. Hash name is null. Evet. Neyse bu şey yapalım yani orada başka bir problem. Sadece dosya upload ile ilgili bir sıkıntı oldu. Evet. Şurası. Dosya upload etmeyelim. Desktop diye tanımlayıp geçeyim.
Evet. Burada yaptığımız şey, orada bir şeyle ilgili sıkıntımız oldu. Hash ile ilgili bir sıkıntımız oldu. Bakalım, ona bakacağız. Burada e, önemli olan buradaki kategori ve e, ürün ilişkisi. Yani eğer biz bir ürünü bir üst kategori bağlı olduğu bir şeyin ismini yazmak istersek bu şekilde ilişki kurup buradan o fonksiyondan adını çağırabiliriz. Evet, burada bir problem yaşamıştık. <clears throat> Problem şurada. Edit modunda biz edit modunda biz yanlışlıkla bütün alanları şey ekliyorduk. Ee, resmi de buraya ekliyorduk şeyden. Koddan şurada şöyleydi. Evet, value'yu burada eklemiştik. Ama bu e, bu value buraya eklemek yanlış. Çünkü eğer bu sadece bir yeri upload, yani e, göz şey browser'dan göz atlayıp dosya seçersek o zaten otomatik buraya alıyor. Eğer buraya bir şey almadıysa editle orayı dolduramayız yani. Edit modunda orayı dolduramayız. Ve bu bunu boş bırakıyoruz burada. Edit modunda o içini doldurmuyoruz. Boş bırakıyoruz. Ve kayıt esnasında diyoruz ki eğer image request orası boş değilse, yani bir şey seçildiyse, seçilmek ne demek? Yani şuradan göz bir şey dosya yüklendiyse buradan onu dikkate al. Yoksa dikkate alma. Dolayısıyla orada biraz önceki hata, buradaki bir isim vardı. Diyor ki o isim evet sadece bir isim, bir resim değildi. Yani bir içi dolu bir seçilen bir dosya değil. Sadece bir isim. Dolayısıyla hata veriyor. Ee, edit modunda update ederken edit'te resmi o kutuya yazmıyoruz ve kaydederken bu şekilde bir kontrole tabi tutuyoruz arkadaşlar.